Arkadaşlar merhaba. Uygulama 2'deyiz. Grafik animasyon dersi uygulama 2. Dokümanlarınız Drive üzerinden sizlere atıldı gene. Şu an yapacağımız çalışma bu. Soldaki ve alttaki öğeleri tutup end dosyasındaki şekline getirmek. Burada yapacağımız seçim işlemleri, seçimi yapıp ayrı bir katmana koyup buraya aktarma, tablonun üzerine aktarma işlemi yapacağız. Aktarmayı yaptıktan sonra cisimlerin altına hafif bir gölgeleme ekleme yapacağız. Tabii ki de seçme işlemlerini yoğun bir şekilde kullanacağız. Bazılarında döndürme işlemi de yapacağız. Boyutunu büyütme, küçültme işlemi yapacağız. Buralarda olduğu gibi. En son çalışmayı yaptıktan sonra da kağıdımızı küçülteceğiz. Sağ taraftaki ve alttaki istenmeyen görüntüden kurtulup bu hale getireceğiz. Başlıyorum. Burada nerede hangi seçimlerin uygun olacağını gene kıstaslara göre anlatacağım. Öncelikle buradaki marulu seçeyim. Bunun için şuradaki hızlı seçim aracını alıyorum ve yakınlaştırıyorum. Alt tuşuna elimi basılı tutup mouse'un tekerleğini döndürerek yakınlaştım. Elimi ortada biraz gezdiriyorum. Dış taraf bembeyaz olduğu için çok rahat bir şekilde aldı. Şurada minik bir bölüm var. Oraya da tıklıyorum. Aldı. CTRL 0 ekranın tam olarak enden boydan yaslar ya da mouse'unuzla böyle geri geri gelerek alt tuşuna basılı tutup tekerleği kendinize doğru çektiğinizde uzaklaşabiliyordunuz. Sonrasında bunu ayrı bir katmana kopyalayıp ayrı bir kağıt olarak buraya aktaracağım. Hangi tuştu? CTRL J. Zaten uygulama 2'nin içerisinde burada uygulama 2'nin içerisindeki notlarda da bunlar da var arkadaşlar. Burada yazılı. Burayı da takıldığınız yerlerde kontrol edebilirsiniz. CTRL C, J seçili olan bölümü kopyalayıp ayrı bir katmana ayırıyor. Basıyorum. Evet, işte burada. Sonra bu kağıdı seçiyorum. Bu kağıdı seçmem önemli. Taşıma aracını seçiyorum. Bunu alıyorum, buraya sürüklüyorum. Bu burada sürüklendi. Artık duruyor. Sonrasında boyutunu biraz küçülteyim diyeceğim mesela. Ya düzen menüsünden serbest dönüştürme ya da CTRL T boyutunu küçültüyorum. OK veriyorum. Sonra geliyorum biberi almaya. Biberi hızlı seçim aracıyla uygun katmanı seçiyorum. Biberin olduğu kağıdı seçiyorum. İşte burada biberin olduğu katman. Şöyle gezdiriyorum. Birer tıklıyorum. Anında aldı. CTRL J, CTRL J ile bakın burada biber de duruyor. Katmanlara isim verebilirsiniz. Katman 2'nin üstüne çift tıkladım.
Dolma biber dedim. Katman 1'in üstüne çift tıkladım. Marul dedim. Karışıklık olmasın diye. Dolma biberi tutuyorum. Taşıma aracını seçiyorum. Getiriyorum şuraya. Bakayım neredeydi? Üstteymiş. Şuraya getirdim. Sonra domatesi alacağım. Hızlı seçim aracı. Domatesi şöyle üstünü bir gezdirdim. CTRL J, Jale'nin J'si buraya ayrı bir katmana attı. Görebilirsiniz. Sonra üstüne çift tıkla. Domates dedim. CTRL 0 geriye geldi. Tıkladım bunu ve domatesi de alıyorum. Resimde nerede? Solda. Şuraya koyuyorum. Havucu seçeceğim. Havucun olduğu resim şu resim. Buraya tıklıyorum. Geliyorum yanına. Hızlı seçim aracıyla şöyle gezdiriyorum. Çok rahat bir şekilde alıyor. Sadece uygun katmanda olmayı unutmayın. Havuç hangi kağıdın üzerinde? Bu kağıdın, yani bu katmanın üzerinde. Oranın seçili olması, mavi ışığın yanması gerek. CTRL J diyorum. Ayrı bir katmana havucu da kopyaladı. Katman 1'e çift tıkla havuç dedim. Havucu aldım. Buraya koydum. CTRL T. Bakın CTRL T dedikten sonra boyutunu da büyütüp küçültebiliyorduk. Böyle yanlardan geldiğimizde de döndürüyordu. Bir önceki uygulamadan hatırlarsınız. Bu şekilde OK veriyorum. Tamamdır. Sonra şuradaki bölümü alalım. Katmanı seçiyorum. Hızlı seçim aracıyla şöyle burayı bir gezdiriyorum. Aldım. CTRL J. Ayrı bir katmana aktardı. Buraya zeytin dedim. Zeytinleri taşıma aracımla alıyorum. Şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi bu marka kuponlarından 3 tane yapacağız. Üçü de farklı boyda olacak. Şuradan birisini alayım. Nasıl alacağım? Yakınlaşıyorum. Alt tuşuna elimi basılı tutup mouse'un tekerleğiyle sürerek hızlı seçim aracı. Elimi bir gezdiriyorum. Seçti. CTRL J yapıyorum. Bura aldı. İşte burada duruyor. Bunun adına 1 diyeyim. 1. Alt tuşuna basıp geriye doğru gidiyorum. Şimdi bunu taşıma aracımla şu katman seçtiğim alıyorum, buraya koyuyorum. Şimdi normalde biz seçerek CTRL J yapıyorduk. Seçmeden bir katmana şunu görünmez yapayım bakalım. 1 numaralı katman bu. Eğer ki seçme işlemi yapmadan ben bunun üstündeyken CTRL J dersem katmanın aynısının kopyasını oluşturuyor. Bakın Birin kopyası. Sonra birin üzerinde bir daha CTRL-J yapayım. Birin kopya ikisi diye oluşturdu. Şimdi birin kopyasına geldim. Tutuyorum, çekiyorum onu içeriye. Birin kopya ikisine geldim. Tutuyorum onu buraya. Sonra 2 numaraya geldim. CTRL-T burada gördüğünüz ya da düzenden serbest dönüştürme diyorum. Bunu büyütüyorum. Büyüttüm. OK dedim. Kopya 2'ye geliyorum. Kopya 2 hangisi bakalım? İşte bu. CTRL-T ya da düzenden serbest dönüştürme yapıyorum. OK dedim. Resmin bu bölümüne baktığımda da işte olayı yakalamış olduk. Sonrasında marula gölge vermek istiyorum. Marulu seçtim. Marul burada. FX'e tıklıyorum. FX'ten gölge. Gölgeye tıklıyorum. Burada gölge ayarları var. Şurası ışığın nereden geleceğini temsil ediyor. Işık buradan gelsin dersen gölge tam zıttı yere vuracak. Buralarla oynayarak en uygun kendime ideal gölgeyi buluyorum. Ve OK diyorum. Burada bir tane yaptı. İsterseniz bunlarla da tek tek FX deyip gölge deyip yapabilirsiniz. Ama aynı gölge tonunu, aynı gölgenin ışıma yerini yapmak çok zor. Bir tanesini yaptıktan sonra hepsine kopyalama yapacağım. Tutuyorum şunu. Sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığımda katman stilini kopyala var. Bakın bu katmanı kopyalamak değil. Katmanın altındaki stilleri kopyalıyor bu. Katman stilini kopyala dedim. Geliyorum dolma biberin üstüne sağ tıklıyorum. Katman stilini yapıştır. Ona da yaptı. Domatese geliyorum, sağ tıklıyorum. Katman stilini yapıştır. Ona da yaptı. Havuça aynı şekilde, zeytine aynı şekilde ve buradaki kupon gibi olan markalara da aynı şekilde bu stili yapıyorum ve yaptım. Evet, gölgelerimizi de yapmış olduk. Herhangi birisinde değişiklik yapmak istersem, örneğin havuçta havucun üstündeki stile çift tıklayarak onun menüsünün gelmesini sağlayabilir ve onun gölgesini daha farklı bir şekilde ayarlama imkanına sahip olabilirim. Sonra kağıdın istenmeyen yerlerini ayıklayacağım. Onları dışarı atacağım. Şurada arkadaşlar kırpma aracım var. Kırpma aracı telefonlardan da tanıdığınız bir şey. Kırpma aracına tıkladığım anda ekranın sağ, sol, üst, yan her yerinde tutamaçlar belirdi. İstenmeyen bölümü iptal ediyorum şu şekilde. Gri taraf gidecek. OK'ye basıyorum. Evet, kağıdım oluşmuş oldu. Bu uygulamada burada sona erdi arkadaşlar.